Peki ya canın yanmıyor mu?
Karıştırma oraları. Herkesin kuyusu kendine derin.
Bilmem kime bakar gözlerim.
Düşürmeye gücünüz, düştüğümü görmeye ömrünüz yetmez. Yenildiğim her şeye diz çöktüreceğim oğlum. İte köpeğe selam olsun. Mekanın sahibi geri geldi. Selamun aleyküm.
Hey, hadi bakalım. Gucci gang, Gucci gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım, alalım. Hey, hey, hadi bak.
Dedemin bir sözü vardır. Kıyafeti siyah olanın asaleti, kefeni beyaz olanın toprağı bol olur diye.
Bana güvenebilirsin diyenlerden güvensizliği, ben hep yanındayım diyenlerden yalnızlığı, seni seviyorum diyenlerden ise ayrılığı öğrendim. Teşekkür ederim.
Bu saatten sonra her şey güzel olsa ne olacak? Heves kalmadı, heves. Öyle içten kırıldım ki kahpelik yapan insanlara hesap soracak iki kelime bulamadım kardeş. Ayıktı.
Bir gün beni sana sorarlarsa küçük bir dünyası vardı, onu da ben yıktım dersin.
Bir zamanlar deli gibi hesap sorduğun bana şimdi hatır bile soramıyorsun. Ne acı değil mi?
Sessiz sessiz ağlar gibisin var ama.
Bazıları cahillikleriyle cesaretini ispatlamanı isteyecek. Onların oyununa sakın ha gelme kardeş. Unutma, aslan eşeğe laf anlatmaz, onunla muhatap olana keser cezayı.
Kendi hayatınızda ne bakıyorsanız yiyin. Yalnız bana bulaşmayın. Benim duygum muygum yok. Hepinizi harcarım.
Biten gonca güle eyleme.
Eskiden gözlerinin içi gülen adamlardık. Şimdi dokunsalar ağlayacak hale geldik. Emeği geçen herkese yazıklar olsun.
Öyle küstün bakma yar yar yar, dardın mısın sen bana yar yar.